Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Car Parking oynayacağız. Bugün ismimizi kız koyacağız. Karakterimizi de kız yapacağız. Ve erkek oyuncuları kandıracağız. Kötü bir arabayla girelim. Arkadaşlar, bir yere gitmem gerekti. Devam ediyoruz. Şimdi anlattığım gibi ismimizi kız koyalım. Arabamızı da pembe yapalım. İşte arabamız, bu BMW güzel şimdi. Bunu pembe yapmamız lazım. Tamam, çok güzel. Şimdi de çıkalım. İsmimizi ne koysak? Geri, select. Sen bir git. Maskeli karı seçelim seni. Kadınız bundan sonra. İsmimiz Melisa. Aklıma gelen bu. Sonra Don Start Online Game. Şehirde pazara gidince çok adam oluyor arkadaşlar. Bu oyunu ilk başladığımda benim krom arabamı çaldılar. Çok üzülmüştüm. Ama şimdi ben onların dolandırıyorum. Bu arabanın içi nasıl? İğrenç. Joker araban güzelmiş. Bakın şimdi. Şey yapıyoruz. Bir kızmış gibi. Merhaba beyler. Böyle yapacaksınız. Tamam, zaten size para atıyorlar. Tabii bende para yok. Bakalım cevap gelecek mi? Bizden sonra kimse bir şey yazmadı. Olmazsa bu serverdan çıkarım arkadaşlar. Bu arabayı bir 100.000 okutmayı deneyeceğiz. 100.000 bu arabaya. Bak, bekleyelim. Takas yapan ben.
Gelin arabanı al da.
Kim lan o, biri ses yolladı. 45 bin. 40 bin. Lan ben o kadar para yok. Fener'e gel. Geliyorum. Bizle yarışmak istiyor. Oğlum biz de kötü arabayı aldık ya. Oğlum Lambo bu ya. Ya bendeki Golf'üm olsaydı şimdi. 15 ideal ya. 20 desen büyük, 10 desen küçük. Hemen aynı yaştayız. Geliyorum, bekle Pires of Pırıs pırıs. İsmini de okuyamıyorum. Fener'de adam bizi bekliyor. İşte dur lan. Bundan sonra korku oyunları da çekeceğim. Bir korku oyunu çekmek istiyorum. Five Nights Freddy diye bir oyun var arkadaşlar. O oyun beleşti. Şimdi o oyunu 20 lira yapmışlar. Araba haşadı. Adamın yanına gideceğim. Sonra ses atmasını isteyeceğim. O ses attıktan sonra ben de atacağım. Adamı söveceğim ve oyundan <laughs> çıkacağım. Bu da nasıl bir araba, hiç gitmiyor.
Lan kimse yok. Fener'e gel diyor. Neyse biz gidip bekleyelim. Para yok. Ceryancı. O Arda da bizi şey yapıyor ya. Kandırıyor. Nerede kendisi? Şu arabayı kilitleyelim. Çal arabalar. Arda. Yanıma gel. Ses at. Bekliyorum. Lan dur, oyun niye böyle? Arda da bir şeyler var ya. Ses atmıyor. Gösteri yapıyorum. Bu nasıl bir dans? Ya git ya. Erdacığım nasılsın? Böyle kız sesi de yaparız. Müsait değilim aşkım. Hassiktir lan. Yalancı. Sence ben kız mıyım lan? Şu an YouTube'da videodasın. Müsait değilmiş. Tipine neyine bak. Arda. Şu an YouTube'dasın. Melisa ne? Melisa ne? Sesim kalın olamaz mı yani?
Bakalım ne cevap verecek arkadaşlar. Arabaya gidiyorum. Kaçma, gel buraya Arda. Aa, önüne ışınlandım. Kaçma benden. Ecelinle yüzleş. Bum. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.